Burası, eğitimin, maneviyatın ve sosyal gelişimin bir araya geldiği, çağın ihtiyaçlarına cevap veren modern bir eğitim merkezi. İ G M G mühlacker el Aksa Eğitim Merkezi. Her yaş grubuna hitap eden, ses yalıtımlı, geniş ve ferah sınıflar, doğal ışık, ergonomik mobilyalar ve teknoloji destekli eğitim araçlarıyla zenginleştirilmiş derslikler. Kur'an-ı Kerim'i doğru ve huzur içinde öğrenmek için ayrılmış özel okuma alanları. İbadetin dinginliğini yaşatan sessiz ve samimi köşeler. Geniş toplantı salonlarında düzenlenen seminerler, sohbetler, eğitim buluşmaları. Gençler için özel tasarlanmış sosyal etkinlik alanları. Açık hava bölümleriyle birleşen sosyal sorumluluk projelerine ilham veren aktiviteler. Ve işte merkezimizde sizleri bekleyen hizmetler. beş ana sınıfı, Kız ve Erkekler Gençlik Odaları, Çocuk Kulübü, Hoca Yetiştirme Programları, Almanca Kursları, Meslek Eğitim Kursları, İslami İlimler Eğitimi, Yetişkin Eğitim Kursları, sıfır üç yaş Krabbel Grubu, Aile Eğitim Seminerleri, gençlere ve çocuklara özel rehberlik programları ve daha fazlası. Modern ve geleneksel değerleri bir araya getiren bu eğitim merkezi, huzurlu, verimli ve ilham dolu bir öğrenim ortamı sunuyor. Cami atmosferiyle uyumlu, ferah ve fonksiyonel bu yapı, geleceğin bireylerini bilgi, bilinç ve ahlakla yetiştirmek için tasarlandı.